E doğru cevap kozmik latte olduğu için yanlış. Kırmızı yansın arkadaşlar ilk defa. Doğru cevap verdi çünkü.
Kozmik latteymiş.
Kozmik latte iptal et.
Kırmızı yandı ledlerimiz maalesef. Evet. Bu akşamın ilk yanlış cevabı ve aynı zamanda da ilk cezası oldu bu.
Yürütemedik.
Turgut Bey, sizi şöyle ortaya alalım.
Buyurun.
Ve bana doğru, evet bana doğru lütfen. Böyle ortaya doğru.
Evet, gir bakalım havuza Turgut.
Evet, buyurun, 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 buyurun. Buyurun içine girin.
Çöksün Turgut, Turgut çök, gözlerini kapat.
Çiçek. Turgut abi kapa gözlerini.
Allah! Lan! Lan!
Ay daha da geliyor.
Ne? Bu ne?
Çök abi çök, kıpırdama abi.
Ay.
Lan!
Evet. Evet.
Bu ne bu?
Çok acıklıymış ya.
Çok güzel. Bence çok güzeldi.
Ah.
Evet.
Neyse kendime geldim.
Evet. İki kova buzdu sizin cezanız Turgut abicim.
Öyle mi? İnşallah son olur.
Buyursunlar. Geçmiş olsun. Orada siz kendi kendinize ısının.
Ha.
Ah Gani. Evet, sarılarak ısıtsam acaba Turgut'u? Evet.
Artık sırada sizin sorunuz var. Hanımlar, hazırsak ekranımıza rica edelim Belma Hanım'ın sorusunu. Soğuk Savaş yıllarında C I A adına casusluk yapması için milyonlarca dolar harcanan ancak ilk görevinde araba altında kalarak ölen hayvan türü hangisidir?
Cevap kedi. Biliyorsun zaten ama şey de. Ee, de ki daha inanmıyorum, daha yeni bunun belgeselini izlemiştim.
Ya ben bunu izledim biliyor musun? Şey, e, belgeselini izledim ama şimdi aklıma gelmiyor. Maymun ve kuşu eliyorum zaten de. Yani ben kediyle köpek arasında kaldım çünkü çok net hatırlayamıyorum. Yoksa izledim ben bunu yani, biliyorum.
Şöyle yapalım. Belma Hanım maymun ve kuşu eledi. Doğru muydu sizin?
Doğrudur, doğru.
Doğruymuş. Peki Gani abi de aynı fikirdeymiş.
Evet, şimdi emin oldum. Çünkü torpili aldık yani oradan. Şimdi artık eminim, buldum, söylüyorum.
Peki.
Okey. Kedi diyorum.
Kedi mi?
Kedi.
Gel. Peki.
Evet, bakalım.
Ee, Gani abi sizce?
Ben olsam köpek derdim.
Yakalım yeşili.
Vallahi doğru.
Tebrik ediyoruz Belma Hanım ve Pınar Hanım'ı.
Dedim yani.
Gerçekten.
Bravo yani.
Şimdi Gani'ye zor sorulardan biri daha gelsin.
Hazırsak sorumuzu rica edelim. Karaya vuran balina, yunus gibi canlılar en çok hangi sebepten ölmektedirler?
Yani böbrek yetmezliği olmaz.
Emin misiniz diye sorsana Turgut.
Gani Bey, emin misiniz? Yani bu sefer inşallah doğru cevap verirsiniz. Ben artık burada...
Turgut gizlice kulağına söylemeye çalışsana.
Karaya vurduğuna göre yani zaten bir arızadan dolayı karaya doğru gidiyor.
Şimdi bir dakika bak. Mantık yürütüyorum.
Yok, ben bir şey yapmadım.
Ee,
Mantık yürütüyorum. Felç diyorum. O yüzden solunum yetmezliği olamaz dedim.
evet. Belma Hanımcığım, bununla ilgili de bir belgesel izlediniz mi acaba?
Ya belgeselleri ben izliyorum evde. O dizi izler daha çok. Niye ben bilemiyorum anlamadım.
Abi bir tane izlemiş, onu da doğru bildi.
Evet vallahi süper ya.
Belma Hanımcığım.
Belma, benim bir fikrim var. Ee, şeyde susuz kaldıkları için böbrek yetmezliği olabilir de.
Yani benim bir fikrim var aslında. Çünkü mantık olarak susuz kaldıkları için böbrek yetmezliği diyorum ben. Yani ben olsam öyle derdim.
Görelim cevabımızı. Bakalım Gani Müjde doğru cevap verdi mi?
Hayda ya ya
Felç geçireceğim şimdi.
ya.
Peki.
Keşke bizim sorumuz olsaydı.
Ee,
Ama bilmem normal yani.
Çok
ben asla hiçbir şekilde uzaktan yakından düşünmedim.
çok güzel mantık yürüttü ama süper mantık yürüttü.
Yalnız acaba Belma Hanım'la mı yarışsaydım diye de düşünmüyorum değil yani. De Turgut, evet.
Oo yine havuz.
Evet.
Vallahi açıkçası ben şimdi bu yarışmacıdan da müşteki olmaya başladım. Onu da söyleyeyim yani.
Evet, haklı adam.
Acaba diyorum diğer tarafta mı yer alsam, Belma Hanım'la mı yarışsaydım diye.
Değişelim.
Ya ben o bilmiyorum. Böyle baksana on soruda iki tane.
Şaka yapıyorum de şaka.
Olmaz ki böyle.
Yok şaka yapıyorum canım abi. <laughs>
Biz ve Turgut abicim e, tekrar seni havuzun içine
Yine buraya. Neyse bu sefer su olmayacak herhalde.
gözlerini açmamanı rica ediyorum. Ben yine Gani abinin yanında yerimi alayım.
Şey de e, Ümit, hayır de bu, bu seferki tatlı bir sürprizde.
Turgut abicim çok tatlı bir sürprizimiz var sizin için.
Çok tatlı. Ha, aman aman.
Bekletiyoruz sizi biraz daha.
Tatlı.
Öylelikle durun lütfen. Öylelikle durun lütfen.
Tamam.
Ne oluyor ya? Allah! Arkadaşlar o ne, vurun dedik öldürdünüz, yavaş biraz. Ay.
İyi bari yemek yedik bari.
Tamam tamam tamam.
Ne?
<laughs> Kalk, kalk gel abi yardım et.
Tamam. Tatlı bir dakika ben. Ya deminki de böyle olsaydı ya.
Gel abicim gel.
Acımadı değil mi?
Ümit, bu sefer Belma'nın bilemeyeceği bir soru geliyor bence de. Ee, hanımlar da cezaya hazırlansın gibi şeyler söyle. Yani sorunun e, zorluğundan eminsin.
Hanımlar beyler risk altında tüm hızıyla devam ediyor. Sırada hanımların sorusu var. Biraz böyle ters köşe yapıyoruz ve o yüzden sırada Belma Hanım'a bir e, ipucu vereyim, futbolla alakalı bir soru gelecek.
Oo.
E, yani hanımların da bilmiyorum Gani abi biraz acımasız olmayayım ama biraz hani bir kaybettiklerini görsek ara ara diyorum artık sanki.
Yok görmesek görmesek.
Değil mi?
Görmesek.
Yani
Soru şu ya, Şili milli takımını kim çalıştırıyor?
mesela yani evet artık hazırsak.
Ama benim bugün şansım benden yana sanki.
Peki Belma Hanımların sorusu geliyor efendim, hazırsak ekranlarımızda görelim.
Bilirim belki de, bilmem.
Aşağıdaki futbolculardan hangisi New York Cosmos takımında <laughs> oynamamıştır? Pele, Maradona, Yasin Özdenak, Beckenbauer diye bir şık var. Gani abi sizce bilebilir mi?
Ben ben bile zorlanırım.
Ha zorla... Ha ben biliyorum.
Ben bile zorlanırım, evet.
Gani Müjde'nin zorlandığı bir soru şu anda Belma Hanım'ın karşısında. Belma Hanım bunu da bir belgeselde izledi mi birazdan göreceğiz.
Maradona diyorum.
Evet. Cevabı kilitledik. Gani abi sizden yorum alabiliriz.
Maradona da o. Ben Pele gibi hatırlıyorum. Pele oynamadı derdim yani.
Peki Belma Hanım Maradona dedi. Görelim cevabımızı.
Yakalım yeşili.
Bir şey diyeceğim.
Acayip ya.
Bu kadarı biraz acayip oluyor artık.
Yani Maradona en havalı isim olduğu için onu söyledim açıkçası.
Bu, bu muydu Belma Hanım? Gerçekten bu muydu?
Olay buydu.
<laughs>
İnanılmaz ya. Vallahi bak.
Harika ya.
Şimdi Gani'nin zor sorusuna gelsin bakalım sıra. Evet.
Aşağıdaki kelimelerden hangisi Türkçe'ye Rusçadan geçmiştir? Kalorifer, sandalye, tribüşon, semaver. Bak, Türkiye'nin en usta yazarlarından biri stüdyomuzda. Böyle bir insana böyle bir soru sorarak bence Turgut abiye küçük bir iyilik yaptık artık.
Artık niye yani o?
Yok ya, işte değil. Çok çok zor bu da.
Olur mu abi? Gani abi lütfen yapma, gözünü seveyim.
Yani hangisi Rusça'ya benziyor Allah aşkına? Semaver gibi geliyor, kusura bakma.
<laughs> Kusura bakma. <laughs> Kusura bakma.
Bir görelim bakalım ne olacak.
Fikrini çelmek lazım Turgut. Sen karış biraz. Belma sen de.
Abi keşke sandalye deseydin.
Ben mesela yok ben ben bir noktaya kadar size katıldım ama yani biraz bana da şey geldi, sandalye gibi geldi.
Ay bence sandalye deseydin ya, daha içime düş. Sen sandalye mi dedin?
De değiştir, değiştirebilirsiniz aslında.
Semaver dedim. Değiştirir, değiştirebiliriz.
Tur, tur değiştirme hakkı mı istiyorsunuz? Ben inisiyatif alırım eminseniz ama ceza gelirse karışmam.
Ya olsun ya. Ya bir, bir risk, ha, risk altındayız ya.
Ben inisiyatif alırım.
Bir risk alsak mı acaba?
E tabi programın formatına da uysun.
Hadi alsın riski, sandalye desin o zaman. Tamam, sandalye
Peki.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.